Evet arkadaşlar, yeni kiler olacak alanımızın lavabolarını ve su tesisatına ilişkin bölümlerini söktüm. Gördüğünüz gibi oralara derzini çektik. Şimdi gördüğünüz bu alan ve bu alandan hava gelmesin diye bunların üzerine poşet kaplayacağım. Şimdi ise gördüğünüz gibi helal taşının ve yukarıdaki havalandırmanın içeriye, sonuçta burası kiler olacak arkadaşlar. Başka insanlar tuvalet olarak kullanıyor. Onların pis kokusu gelmesin diye bu şekilde bunları da şeyle kapattık. Zemin parkemizi de döşedik arkadaşlar. Üzerine şu kenarlara şimdi silikon çekeceğiz ve bundan sonra dolabımızı yerleştirmeye geçeceğiz. Sonunda kilerimiz bitti ve bakalım dönüşümü beğenecek misiniz?